Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, bir Arapça dil bilgisi dersine daha hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu nakıs fiillerde ism meful yapılışı. Evet, şu anda megzuvun, megzuvun gazeve kökünde olan nakıs fiiller, son harfi illetli olan fiillerde ism meful nasıl yapılır? Bunu şu anda göreceğiz. Gazeve kökündeki isim meful megzuvun şeklinde gelmesi gerekirken megzuvun haline nasıl gelmiş? Birinci kuralımız, birincisi sakin, ikincisi harekeli, iki vav harfi cem olduğunda birincisi ikincisine idgam olunur. Evet. Birinci vav ikincisine idgam edilir. Örneğimizde görüldüğü gibi gazeve, yagzu, gaza, yagzu, sonu nakısı vavi olan vavlı nakıs fiillerdeki ismi meful örneğini görüyoruz. Megzuvun yaptık ismi mefulü mef'ulun kalıbından mensurun kalıbına uyarlayarak. Fakat kural gereği birincisi sakin, megzu derken sakin, ikincisi harekeli şekilde iki vav yan yana gelince ikisi birbirine girdirilir ve şeddeli bir şekilde böyle yazılır ve megzuvun haline almış olur. Vavlı nakıs fiillerin isim mefulü bu şekilde gelir. Megzuvun. <clears throat> Nak nakısı ya'yilere şimdi bakacağız. Yağlı, sonu y'li olan nakıs fiillere bakıyoruz. Birincisi sakin vav, ikincisi harekeli y olarak vav ve y harfleri cem olduğunda vav harfi y harfine kalbolunur. Birinci y'nin makabli mazmum ise y'nin sahih olması için, yani y'ye uygun olması için kesralanır ve birincisi ikincisine idgam olunur. Şimdi örnek üzerinden daha iyi anlamaya çalışalım. Rama yermi isim mefulu mef'ulun kalıbından mermuyun şeklinde gelmesi gerekirdi. Fakat mermiyun şeklinde kullanılıyor. Mermiyun haline nasıl geldi bakalım. Mermuyun. Vav ve ye kelimenin sonunda vaki oldular. Birincisi sakin, vav, mermuyun. İkincisi harekeli olan ye. Vav önce gelme şartı var.
Evet. Bu şekilde vaki olduklarında vav sakin, y harekeli bir şekilde yan yana vaki olunca vav y'ye kalbediliyor. Kalbettik. Mermuyyun oldu. Mermuyyun şeklinde oldu. Y ve iki Y, birincisi sakin, ikincisi harekeli olarak vaki olunca ikisi birbirine girdirilir. O işlemden önce tabi Y makabline esre ister kaidesi gereğince mermiyyun yaptık. Makabline esreledik. Daha sonra iki Y yan yana vaki oldu. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. Bunları birbirine idgam ediyoruz, girdiriyoruz. Mermiyyun haline almış oluyor. Son hali mermiyyun. Mehşuyun da aynı şekilde aynı işlemle beraber mehşuyun, mehşuyyun y'yi kalbettik. Makabline esreledik. Mehşiyyun iki y birincisi sakin, ikincisi harekeli olarak yan yana geldiği için idgam işlemini yapıyoruz ve en son olarak mehşiyyun şeklini almış olduk. Haşiye yahşa mehşiyyun ismi mef'ulü. Rama yermi mermiyyun me kalıbından isim mef'ulü geliyor. Klasik e, normal isim mef'ullerimizde olduğu gibi mermuyun, mehşuyun şeklinde isim mef'ul halinde olmuyor. Kıymetli izleyicilerimiz, bu dersimizde buraya kadar. Ee, Rabbimizden derslerimizin sizlere faydalı olmasını diliyoruz. Eğer derslerimizi beğeniyorsanız ve faydalı buluyorsanız videolarımızı beğenmeyi ve Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de bu dersleri ihtiyaç duyan kardeşlerimize ulaştırmanızı sizlerden bekliyoruz. Bir dahaki Arapça dil bilgisi dersinde buluşmak üzere hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.